Sizi almak için Türklere silah vermekten bile vazgeçtiler.
Bedelim bu mu yani? Silah.
Siz prensesler için önemli olmayabilir elbette. Ancak biz askerler için silah çok önemlidir. Her neyse. Ben burada arkadaşlarımla yemek yiyeceğim. Bana katılmak ister misiniz?
Zalim bir kumandan olmak. Demek bu kadar küstah yapıyor insanı.
Kendi halkının alasa ettiği bir ailenin ferdi olarak bu konulara girmeseniz daha iyi olmaz mı, prenses?
Geç bakalım. Beyim seni bekler.
Çok mu hiddetli?
Dilim yettiğince anlattım. Sen geç hele.
Demek aslan olduğunda ceylan avlarsın ha Kerim? Dreddeyyus. Yetti başı bozukluğun. Emanetsin dedik, baş tacı ettik. Bu mu mükafatın?
Ben Hilal'e gönül verdim beyim. Günahım.
Kes! Senin günahın saymakla bitmez. O kızdan uzak duracaksın. İşittin mi? Kaldır kafanı. Kaldır kafanı. Sen niye bir yiğit olamazsın bilir misin? Çünkü yiğit olan adam canından geçer de nefesinin verdiği sözden, emirden geçmez. Giy şunları. Seyislik yapacaksın bundan sonra.
Burada giy.
Beyim.
Giy Kerim! Bu kapıdan içeriye yiğit olarak girdin. Seyis olarak çıkacaksın. Herkes görecek. Ablana dua et. Yoksa dinim hakkı için avluda sallandırırdım seni. Kaybol gözümden.
Bolşevikler Rusya'da ihtilal yaparak üç yüz sene hüküm süren Romanov hanedanlığını yıktı. Bu esnada Romanovların kızı Prenses Anastasia Rusya'dan kaçmıştı. Demek ki Filipos bu kızı buldu, Bolşeviklere karşı tehdit etmekte kullanıyor.
Ne tehdidi?
İhtilal karşıtları kızı istiyor. Bir sembole ihtiyaçları var. Tıpkı Bizansların zamanında ellerinde tuttuğu şehzade gibi. Eğer Bolşevikler Türklere silah verirse Filipos da kızı ihtilal karşıtlarına verecek. Bu yüzden Bolşevikler silah teslimatını durdurdu.
Eğer Dağıstanlı'yı ikna edebilirsem prensesi Filipos'un elinden alabiliriz.
Onunla nasıl buluşacaksınız?
Dağıstanlı'nın bildiği bir yer varmış. Başka kimse bilmiyormuş. İcap ederse orada buluşuruz demişti. Gir. <clears throat>
Generalim. Telgraf size Teğmen Leon'dan.
Teğmen Leon Hilal'i bulmuş.
Çok şükür.
Yarın sabah burada olacakmış.
Leon, yakalandın sandım.
Yolu uzattım. Takip etmediklerine emin olmak için.
Babama haber yolladın mı?
Yolladım. Ulaşmıştır muhtemelen.
Çok şükür. Etraf sakin mi? Hemen çıkıyor muyuz yola? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun bana?
Gelsene.
Nereye? Nereye gidiyoruz? Leon, nereye gidiyoruz gece vakti ormanda?
Geldik. Dur.
Ay düşeceğim. Gelmedik mi?
Geldik.
Ne kadar güzel. Rüya gibi. Lakin rüya işte, gerçek değil.
Neden olmasın? Bizi aynı rüyayı görmekten alıkoyan ne?
Hangi birini sayayım Leon? Savaştayız. Babam beni zorla evlendirecekti sonra...
Ne? Sonra. Bizim önümüze çıkan engeller bitiyor mu? Hep olmazları yapılmazları söylüyorsun sen de.
Var mı çaresi Leon?
Sana bir hediyem var.
Ne hediyesi şimdi? Meraklandırma, neymiş hediyen?
Ömrümün geri kalanı. Cevdet kızı Hilal. Benimle evlenir misin? Leonidas Papadopoulos'u kocan olarak kabul eder misin?
Leon.
C- cevap bekliyorum.
Ben, ben bilmiyorum. Nasıl olur, nasıl yapacağız?
Sen evet de yeter.
Lakin biliyorsun ben Müslümanım, sen...
Dinim aşktır benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.